Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandan sonra yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Nirland'ın moderasyon ekibiyle birlikte Nirland'ı size sunacaklar. Yanımda sayın saygıdeğer kurucumuz MosyoCat var ve sayın saygıdeğer adminimiz var. Öncelikle bu videoya konuk olduğunuz için çok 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 teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Rica ederim. Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün sizlere efsanevi bir sunucuyu tanıtacaklar. Bu sunucu survival, normal survival oynayabiliyorsunuz. Bir sürü özelliği var. Kurucumuz bunların hepsini bize anlatacak. O zaman videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ve açıklamada da e, Nirland Craft'ın Discord sunucusu var. Nirland Craft'ın I P'si var. Siz de gelip bizimle oynayabilirsiniz. O zaman kurucu beyden sunucumuzun tanıtımını dinleyelim. Oo, I P geldi. I P, evet, chat I P geldi.
Tabii geldi. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Yanda tabii ki de sizi başlarken bilgi menüsü karşılıyor size. Komutlar üretiyor ve bilgi sunucunun server oyun modudur. Klasik bilgileri tanıtıyor. Yanda günlük ödül var. Yakında gelecek diyor. Ciddi bir şekilde yakında gelecek. Yarın büyük ihtimalle gelecek. Siz bu sunucuya yani geldiğinde büyük ihtimalle çoktan bu böyle özellikleri elinize almış olacaksınız. Yanda fan artlar var. İsterseniz altta verilen link Discord sunucuya gelerek siz de fan artınızı gönderebilirsiniz. Şuraya birinizin daha fan artı gelir ya da yukarıdakiler değişir belki hafta haftada bir değişir. O burada karşılayıcı var. Ee, merhaba diyor. Kaptan yazarak ışınlanabilirsin. Bilgi yazarak da komutları görebilirsin diyor. Yandaki zaten gösteren N P C. Burada kaptanımız var zaten ve tüm menüler bize aittir. Hepsini biz kendimiz yapıyoruz. Dünya nedir end. Klasik üç menümüz var. Ve buraya geldiğimizde sizi çok güzel bir kozmetik N P C'si karşılıyor. İsterseniz şapkanızı takabiliyorsunuz. Kanadınızı alabiliyorsunuz. Hem de ben bir tane alayım isterseniz.
Evet.
Bir kanat taktım. Dur bir saniye, bekleme süresindesiniz. Ne takalım? Ee, belki backpack, böyle bir backpack takabilirim. Şu an düzgün çalışmıyor mu backpack? Belki.
Anlatıyorlar. Evet.
Ee,
Düzgün görünüyor ya.
şu an biraz havada gözükmesi gözüküyor büyük ihtimalle. Evet.
Evet, bir, bir- yok, biraz aşağıda gözüküyor daha.
Aşağıda mı? Abi benim şeyimden dolayı büyük ihtimalle.
Ha, skininden dolayı.
Hı hı. Benim skinim biraz özel skin kullanıyorum ya ben.
Kanatta var ya bir de. Şey, şapka tak.
Şapka takayım. Hemen takıyorum. Şöyle. Ha, şapka takayım. Takamadım. Şöyle taktım. Ben şapka güzel.
Evet.
Şöyle şapka tam gangsta'ya benziyorum.
Aynen. Oturdu. Aynen. <laughs>
Ee, burada hemen geçelim o zaman. Şurada bir balıkçı şeyi var. Bu balıkçı bakımında çünkü biz bir tane plugin aldık ve hiç sevmediğimiz için kendimiz yeni bir plugin yaz- yazıyoruz, kodluyoruz yani. Yani en güzel hizmeti sunmayı amaçlıyoruz. O zaman hızlıca aşağı geç, kasalara geçelim. Evet, burada sayın adminimiz oturuyor kasalarda. Çünkü protesto yapıyor. Neden bu kadar güzel kasalar yaptınız diye.
<laughs>
Şu an iki çift, çift kasamız var. Evet, yine I P atılıyor. İki çift kasada bir o- Nirland kasası, bir başlangıç. Şu an başlangıç kasası yeni yapıldığı için kötü olabilir. Daha çok şey ekleyeceğiz. Ve Vote kasası var. Bu Vote kasası eklenecek şu an. Daha e, menüsü ayarlanıyor. O zaman bunu anlattığımıza göre yeni eklenecek güncellemeler, yamaları anlatmaya başlayayım. Eklenecek ilk şey bu boş alan olacak. Bu boş alana ne ekleyeceğiz? Tabii ki de köylü takası ekleyeceğiz. Kazdığınız madenler, öldürdüğünüz insanlardan parçacık gibi şeyler düşüneceksiniz ve bunun sayesinde yani normal bir S M P tarzı gibi diyeyim ama Survival S M P karışımı. Ee, bunlarla spawner alabileceksiniz, mob yumurtası alabileceksiniz ve birçok şey alabileceksiniz. Özel itemlardır. Özel itemlar da eklenecek. O özel itemları da alabileceksiniz. Ee, ve tabii ki de olmazsa olmaz bir şeyimiz var. O da çıkartmalarımız. Evet, sunucuda e, normalde çoğu hiçbir sunucu yapmaz.
Oha.
Biz de ekle, ekleyesimiz geldi ve ekledik. Çıkartmalar ekledik. Sohbet atılabilecek çıkartmalar.
Evet. Bir deneyeyim ben de o zaman.
Abi,
Nasıl yapıyoruz?
slash emoji yaz, çıkartmaları gör.
Emoji. Burada çıkartmaları zor arkadaşlar. Şöyle hepsinin üstüne gelince ne olduğunu, nasıl olduğunu. <laughs> Çok değişik emojiler var.
Beni cezaevine atsana.
Mesela bir deneyeyim. Şöyle nasıl yapılıyor?
E, iki nokta koyun. Emojinin ismini ortaya yazıyorsun. Sonra iki noktanı koyup bitiriyorsun.
Tamam.
Üst üste iki tane iki nokta bu arada.
Tamam. <laughs> Bakalım başka emojilere.
Tam videoya layık bir emoji attım.
Ne var? Bu neydi ya?
Onu da beni cezaevine atsa koysan buraları keser o.
Note. Ne?
Onur'a dedim.
Deat. <laughs> Evet, çok güzel bir plugin bu arada arkadaşlar. O zaman kurucumuz da devam etsin.
O zaman hızlıca hemen bir jail'imizi tanıtalım. Admin, e, sen hile kullanıyormuşsun öyle duydum. Haydi yallah diyoruz ve jail'i atıyoruz ibret alem olsun diye.
Evet.
İstediği kadar sunucudan çıksın, istediği kadar T P alsın, R T P alsın. Buradan asla çıkamaz. E, tanıtabileceğiniz başka özellik ise tabii ki de mevsim plugini. Mevsim plugini çoğu sunucuda olmaz ama bizim eklememiz lazım. Bir R T P atalım. Hızlı bir R T P.
Olur.
Beni, beni al, beni al, beni al.
Sen R T P at, ben sana ışınlanayım.
Tamamdır, hemen atıyorum. Şunu bir J'den atalım.
Survey.
Hemen R T P atıyorum.
Attık.
Bu arada arkadaşlar, e, T P mekaniği yok. Normalde benim sunucuda sadece yetkim olduğu için T P mekaniği, e, etkilendi.
Şu an sakin. Hemen bir e, ne yazalım? Hemen bir yazıyoruz.
E, kaç saatte bir yenileniyor peki?
Bu rastgele saatler. Yani rastgele bir aa bak night yapalım. Şu an güzel oldu.
Evet.
Gün, güne göre bir ay yaptık. Seyrin oldu bu sefer.
Mesela burada suya girdiğimiz zaman deneyelim.
Ha şimdi suya gir.
E, can götürüyor diye biliyorum. Evet. Yani bu şekilde pluginler var.
Evet yavaş yavaş canı.
Mesela ben burada suda ölebiliyorum. Çok soğuk olduğu için serin. Mesela daha soğuk kış falan.
Ee, bir de şöyle, şöyle bir night atalım yine. Bakalım başka bir şey gelecek. Ha diğer yönetim ekibimiz de geldi.
Evet.
Ve evet bir özellik daha göstereyim. Ben de unutmuşum. Admin hatırlattı. Gördüğünüz gibi ne attı? Kömür attı. Gördüğünüz gibi burada e, insan ölünce buraya geliyor kafası. Itemlarını alabiliyor geri. Geldi evde itemlarını da alacak.
Evet.
Aldı ve itemlarını.
Evet. <laughs> Hayır.
Ha, ve böyle üste binme ya da G-sit gibi basit özellikler de var içerisinde.
Mesela sit diyeyim. Buraya sit oturamazsın diyor buraya.
E, düz bir alan otur şuraya hem de.
Buraya. Evet. Mesela oturdum şu an. Mesela başka
E, o zaman e, başka nasıl özellikler var? Bak da bu kadar. Ha. Yeni itemlar da gelecek. Onun dışında çok büyük bir hayli hayli bir şey yok ama gelecek şeyler de var. Nasıl diyeyim? Özel back komutu. Şu an şey var. Slash ev yaz. Slash ev de yazabilirsin.
slash ev.
Bize home sistem var bizim yaptığımız.
Ha evet.
Ee, o zaman her şeyi anlattığımıza göre bence videoyu bir oturarak bitirebiliriz.
Evet. <laughs>
Admin sen de buyurun, buyurun yanımıza gelin.
Evet şöyle hemen admin otur ortaya.
Herkes bir şöyle geçelim.
Evet. Biraz uzak, uzak kaldım bir dakika. Tam şöyle oturacağım. Evet.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Nirland'ın moderasyon ekibine çok teşekkür ediyorum bu sunucuyu bize, sizlere ve bana tanıttıkları için. Ee, daha çok böyle videolar gelecek. Artık YouTube'a devam ediyorum ve canlı yayınlar olacak. Nirland'ın Discord sunucusu ve kendi sunucu I P'si gördüğünüz gibi chatte de var zaten. İsterseniz sunucu I P'sinden ya da Discord sunucusuna katılıp oradan da I P alabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraları keseriz, burayı keseriz.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Kesmeye gerek yok, komik değil mi?
Tamam. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kalın.